E, Profesör Abdülaziz Bayındır'ın e, bir açıklaması var. Onu şimdi arkadaşlar ekrana getirecek. E, şöyle diyor, veli tanımı yaparken e, reddediyor. Yani bizim bildiğimiz veli, evliya e, tanımını reddediyor. Onun yerine e, şöyle diyor, her Müslüman Allah'ın veli kuludur. Her Müslüman evliyadır. E, kalbinin bilmediği adama veliliği nasıl yakıştırıyorsun filan diye devam ediyor. O kayıt hazırsa arkadaşlar o kaydı bir e, aktaralım. E, Profesör Abdülaziz Bayındır'ın veli konusunda yapmış olduğu açıklamaya.
Onun çok yanlış görüşleri var. Öyle bir yanlışları var ki yani Vehhabi desem Vehhabiye uymuyor, öbürü de Vehhabiye rahmet okutturur o.
Ama evet. E, hazır mı arkadaşlar, verebiliyor musunuz?
Hatta yani
Evet, ilk e, ses dosyasını bir okuyalım.
değişik
Hocamız da dinlesin.
Diye bir soru var.
Veli demek dost demektir. Evliya da dostlar demektir. Ee, işte Allah'ın veli kulları, her Müslüman Allah'ın veli kuludur. Ya da Türkçe karşılığı olarak her Müslüman evliyadır.
Evet.
Yani Allahü Teala'nın ifadesi budur. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu böyledir.
Onların şefaati var mıdır?
Şimdi diyorlar ki falanca kişi Allah'ın velisi diyor. E peki sen? Yok diyor, ben diyor. Bana nereden? Ya sen kendi kalbini biliyorsun. Veliliği sana yakıştıramıyorsun. Kalbini bilmediğin adama nasıl yakıştırıyorsun? Allah'ın velisi değilsin de Allah'ın düşmanı mısın? Allah'ın velisi değilsen, dostu değilsen düşmanısın. Bunun bu, bu, o, o, odur. Ama maalesef, maalesef Allah'ın veliliği diye bir makam oluşturuyorlar. Öyle bir şekilde tarif ediyorlar ki o sadece kendilerine uyuyor. İnsanlar Allah arasında bir ara makam, insanların tepesine biniyorlar bu şekilde, din adına insanları sömürüyorlar. İnsanlar da böyle kuzu kuzu onların kölesi oluyor. Ve enteresandır. İnsanlar başka konularda akıllarını sonuna kadar çalıştırırlar. Din konusuna geldi mi akıl yok. Vallahi akılsız adam koyun gibidir. Koyunu çok affedersiniz köpekler bile güder.
Evet. Şimdi e, Profesör Abdülaziz Bayındır'ın bu konudaki çok ağır bir söz değil mi?
hezeyanları, safsataları.
Öyle mi?
Tabii kesin. Çünkü Kur'an'dan haberi yok. Kur'an-ı Kerim Allah veliyüllezine Allah inananların velisidir derken bir umumi velayet tespit ediyor. Her Müslüman Allah'ın dostudur. Bu manada dost değilsen düşmansın diye bir şey yok. Hepsi dostudur çünkü. Ama Allah başka bir ayette Elâ inne evliya Allah lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Benim dostlarıma korku ve üzüntü yok diyor. Her Müslümana üzüntü yok mu?
Her Müslümana korku yok mu o zaman? Namaz kılmayan da Müslüman, içki içen de Müslüman. Sen de korkma mı diyeceğiz? Ondan sonra tarif getiriyor. Ellezine amenu ve kânû yettekûn. Doğru inanacaklar, haramlardan sakınacaklar. Her Müslüman haramdan sakınıyor mu? E sen haramdan son derece takva, vera, şüpheden bile sakınma makamına geldin mi? Özel dostluk orada, orada tarif var. Öbüründe umumi inananların velisidir. Her mümin Allah'ın dostudur. Biz içki içen bir Müslümana da Allah'ın düşmanıdır demiyoruz. Namaz kılmayana da mümin diyoruz. Ona da Allah'ın düşmanı demiyoruz. Dolayısıyla her mümin dosttur. O dost değilsen düşmandır diye bir şey zaten yok. Ama bu demek değil ki her müminin derecesi aynıdır. Her müminin velayet derecesi farklıdır. Beş vakit namaz kılmayan müminin veliliğiyle beş vakit kılan bir midir? Beş kılanla beşe beş katan bir midir? Haramdan sakınanla sakınmayan bir midir? E, faiz, rüşvet ne bulursa helal haram ver Allah'ım senin kulun yer Allah'ım diyenle, efendim şüpheliden bile sakınan bir dost bir midir? Devamlı karı kız seyredenden hiç namahreme göz uzatmayan bir midir? Zina eden bir Müslümanla efendim harama uçkur çözmeyen bir midir? Yani bu adam demiş oluyor ki hepiniz evliyasınız. Hepiniz evliyasınız, hepiniz takva sahibi misiniz? Değil. O zaman ayeti inkar etti. Çünkü Allah diyor ki özel velilerim takva olanlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne evlen nas bi el muttekûn, insanların bana en yakını takva sahipleridir. Burada takva şartı var. Zaten evliya, veli olan, takva sahibi olan ben senden üstünüm demez ki. O da kendini senden üstün gördüğü anda oradan çaptan düşer. Zaten sömürüyorlar diyor. Sömüren kimdir? O zaman söylesin. Hiç böyle bir sömüren, ha o istismarcıdır. O zaten veli olamaz ki. Kendine iş yaptıran, kendine çalıştıran, hizmet ettiren böyle bir şey var mı İslam'da? Ondan sonra millete akılsız diyor. Bu kadar Osmanlı toplumu evliya toplumu üzere gelmiştir.
Yani konu din konusu olduğu zaman insanlar e, akıllarını neredeyse yitiriyorlar. E, sürü haline dönüşüyorlar din denince.
Tamam da kimse ben veliyim diye çıkıp da ben veliyim, bana uyacaksınız diyen birini göstersin. Şu Türkiye'de bu kadar milletin evliya diye inandığı adam var. Bir tanesinin adını versin. Zaten öbür türlü ben şuyum, ben buyum, Mesih'im, Mehdi'yim diyene de kimse inanmıyor ki. Bizim millet çok akıllıdır. Onun zannettiği gibi değildir. Öyle köpeklerin güdeceği koyunlar gibi hakarete layık değildir. Milletimiz çok şerefli, aziz bir millettir. Osmanlı'dan beri gelen halkımız hakiki velileri ve müddaileri, şeyhleri, müteşeyyihleri, efendim sahtekarları birbirinden ayıracak kadar feraset sahibidir. O kendi efendim e, <laughs> kendini, milleti nasıl bilirsin kendim gibi demiş. Herhalde kendisini kendisi öyle mi diye millete öyle hakaret ediyor. Bu kadar halka hakaret edilir mi? Bu kadar türbeler var. Bu türbelerin hepsi yıkılsın diyor. Yüzü su hürmetine Eyüp Sultan'ın bile olsa istenmez diyor.
Onu da e, kayıt altına aldım.
Yani Ebu Ayyub el Ensari'ye, yani sen Ebu Ayyub el Ensari'ye evliya desen kabul etmiyor.
Onu da soracağım.
Sahabeye evliya desen bile kabul etmiyor. Bunların şefaati yok diyor. Bunlar bir şey yaramaz. Ölmüş gitmiş diyor.